Allah Azze ve Celle bunun karşılığında onlara neyi veriyor? Cennetini veriyor. Bitti mi? Bitmedi. Radiyallahu anhum ve radu anhu. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldu. Bütün bu çabamız, gayretimiz Allah Azze ve Celle'nin bizden razı olması için. Allah
قد أناب وإلى الله استجاب، إن من يرجو الثواب.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, geçen hafta iman ile küfrü, hak ile batılı, temiz ile kirliyi birbirinden ayıran İslam tarihinin, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının dönüm noktalarından biri olan, İslam'ın dönüm noktalarından biri olan bir gazveyi, bir konuyu işlemiştik: Bedir gazvesi. Bedir gazvesi öyle bir gazvedir ki onu Allah Azze ve Celle Kur'an'da Furkan günü olarak isimlendirmiştir. Hak ile batılı birbirinden ayırdığı için, temiz ile necis olanı birbirinden ayırt ettiği için Allah Azze ve Celle o güne, o mübarek güne Furkan günü ismini vermiştir. Kıymetli kardeşlerim, Bedir gazvesi sadece tarihte yapılmış savaşlardan bir savaş değildir. İki düşman grubun birbirine saldırıp birbirinden esirler alması, birbirine kayıplar verdirmesi diyebileceğimiz bir savaş değil. Bedir gazvesi öyle bir gazvedir ki Allah Azze ve Celle onunla İslam ümmetinin önünü açmış. Tarih boyunca İslam ümmetine birçok örneklikler oluşturacak, birçok ibretler oluşturacak sahneleri orada var etmiştir, yaşatmıştır. Çünkü ordunun, İslam ordusunun Medine'den çıkışı dahi gazve için değildi, kervan içinde. Fakat Allah Azze ve Celle'nin bir muradı vardı. Allah Azze ve Celle müminlerin eliyle, İslam ordusunun eliyle küfrün belini kırmak, şirkin burnunu yere sürtmek istiyor. Mücahitlerin, sahabelerin niyeti gidip savaşmak olmasa da Allah Azze ve Celle'nin bir muradı vardı ve Allah Azze ve Celle bir şeyi murad ettiği zaman o muhakkak vuku bulur, gerçekleşir. Bizler bazen çok derin planlar yaparız, büyük planlar yaparız ama hiç de istemediğimiz sonuçlara geliriz. Hiç de girmek istemediğimiz durumlara geliriz. Olmasını istemediğimiz bir durumun içerisinde kendimizi buluruz çoğu zaman. Aslında bütün mücadelemiz o olmasın diyeydi ama en nihayetinde Allah Azze ve Celle'nin kaderi tecelli eder ve o istemediğimiz durumla karşılaşırız. Bu da Allah Azze ve Celle'nin gücünde, emrinde galip olduğudur. Vallahu galibun ala emri. Allah işinde, emrinde galip olandır. Yakup Aleyhisselam her ne kadar Yusuf Aleyhisselam korumaya çalıştıysa da Vallahu galibun ala emri. Allah emrinde galip olandır. Allah'ın yaratmış olduğu, çizmiş olduğu bir plan var. O plan gereği Yusuf Aleyhisselam'ın Yakup Aleyhisselam'ın bütün çabalarına, korumasına rağmen onun elinden çıkıp gidecek ki gördüğü rüya gerçektir. Bedir gazvesi de aynı bu şekilde bir gazvedir. İman ile küfrün ilk defa karşı karşıya gelmesidir ordu şeklinde. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam burada Arapların daha önce alışık olmadığı, hiç kullanmadığı bir şekilde ordusunu saf şeklinde dizdi ve o gün Kureyş'in orada belini kırdı. Kureyş Bedir meydanına gelirken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Kureyş size ciğerparelerini gönderdi. İşte bütün kübriyle size karşı geliyor. Allah'ım onları yok et. Eğer bu bir avuç iman topluluğu da yok olursa sana yeryüzünde ibadet edecek kalmaz dedi. Ve o kadar çok dua etti ki Ebu Bekir radıyallahu anh Allah Azze ve Celle sana vaat ettiğini muhakkak verecektir. Yeter kendini bu kadar yıpratma diyerek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sakinleştirmeye çalışmıştır. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam henüz savaş başlamadan önce, ordular buraya gelmeden önce orada tek tek yerler gösterdi. İşte burası falancanın öldürüleceği yerdir. Burası Ebu Cehil'in öldürüleceği yerdir. Burası Umeyye bin Halef'in öldürüleceği yerdir. Burası Utbe bin Rebiya'nın öldürüleceği yerdir diyerek tek tek gösterdi ve sahabiler diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kimin ismini nereyle zikrettiyse hepsini o gün orada leş olmuş şeklinde gördük. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle Kureyş'in bütün ciğerparelerini tarumar etti. Öyle ki haberler Medine'ye, Mekke'ye ulaştığında onlar dahi inanamadılar. Münafıklar bunu Müslümanların aleyhine e, bir koz olarak kullandılar. Bunlar aklını yitirmiş, ne dediğini bilmiyorlar idi. Ta ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam esir, müşrik esirlerin boynuna ipi zinciri takıp Medine'ye getirinceye kadar. Kıymetli kardeşlerim, Bedir gazvesinden çıkarabileceğimiz birçok ders vardır muhakkak. Ama bugün en çok ihtiyacımız olan ve Bedir'i anladığımız zaman aslında meselelerin gözümüzde daha da berrak bir hale geleceğini düşündüğümüz bazı dersler var. Bunlardan bir tanesi ve en büyüğü vela ve bera akidesinin Bedir'de güneş gibi apaçık ortaya çıkmasıdır. Nedir vela ve bera akidesi? Kıymetli kardeşlerim, el vela vel bera. Bu imanın maddelerinden, kanunlarından bir kısımdır. Bununla müminin imanı kemale erer. Bu olmadığı zaman imanı nakıs kalır. Bu da Allah için sevmek, Allah için buğz etmek. Bedir'de biz bunun zirvesini görüyoruz. Bedir'de biz bunun zirvesini görüyoruz. Hiçbir müminin müşriklere karşı ki akrabalarıdır, hiçbir akrabasına Allah'ın dini söz konusu olduğunda asla müsamaha göstermediğini görüyoruz. Allah Azze ve Celle Mücadele Suresinde müminlerin bu vasfından şu şekilde bahsediyor. Estaizu billah. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir yuvaddûne men hâddallâhe ve rasûleh. İman edenlerden hiçbir kavmi, hiçbir topluluğu bulamazsın ki Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenlere sevgi beslesinler. Ben iman ettim, ben Müslümanım diyen bir topluluk var ya, işte Öyle bir topluluğun Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenlere karşı bir sevgi beslediğini göremezsin. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ. Velev ki babaları olsun. Babaları olsalar da. اَوْ أَبْنَاءَهُمْ. Velev çocukları, oğulları olsun. اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Velev kardeşleri veya aşiretleri, akrabaları kendi ırkından olsun. Hiçbir mümin toplulukta Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenlere karşı bir sevgi göremezsin. Allah'ın ayetleriyle dalga geçenlere karşı bir sevgi göremezsin. Velev babaları olsun. Velev aynı partiden olsunlar. Velev aynı dili konuşuyor olsunlar. Velev kânû âbâehum ev ebnâehum ev ihvânehum ev aşiretehum. Bunlar bir insanın hayatındaki en yakın akrabalardır. Baba, oğul, kardeşler ve aşiret ve kabilen. Bedir gazvesinde ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, bu duruşu sergilediler ve Allah Azze ve Celle kıyamete kadar okunacak şu ayetlerle onlara övgüde bulundu. اُولَٰئِكَ كَتَبَ ف۪ي قُلُوبِهِمُ الْاِيمَانَ وَاَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِنْهُ. Allah Azze ve Celle onların kalbine imanı yazdı ve onları katından bir ruh ile destekledi. Bir güç ile onları, o müminleri destekledi ki kalpleri kaymasın. Onların kalplerine imanı yazdı. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِدِينَ ف۪يهَا. Onlar içinde ebedi kalacakları, altından ırmakların aktığı cennete girdirileceklerdir. İçinde ebedi kalacaklardır. Ve en önemlisi işte elvela ve bera akidesinin semeresi, getirisi nedir kardeşlerim? Ashab-ı kiram Bedir'de bunu yaptılar mı? Yaptılar. Allah Azze ve Celle bunun karşılığında onlara neyi veriyor? Cennetini veriyor. Bitti mi? Bitmedi. Radiyallahu anhum ve radu anhu. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldu. Bütün bu çabamız, gayretimiz Allah Azze ve Celle'nin bizden razı olması içindir. Allah Azze ve Celle cennet ehlini cennete girdirdikten sonra onlara nida edecektir. Hadis-i şerifte bahsediyor. Memnun musunuz ey kullarım? Size verdiğim nimetinden memnun musunuz? Evet diyecekler. Ya Rabbi nasıl memnun olmuyor? Daha ne isteriz? Bundan daha üstünü size vereyim mi? Faziletlisini size vereyim mi? Daha ne olabilir ki? Cennete girmişiz. Her şey var. Allah Azze ve Celle müminlere inşallah bizle onlardan kılar. Müminlere cemaliyle görünür ve müminler Allah Azze ve Celle'nin cemaline bakar. Kendilerine geldikten sonra ey kullarım size verdiğim nimetimden razı mısınız? Ya Rabbi nasıl razı oluyor? Cennetine girdik, salihlerle beraberiz, muttakilerle beraberiz. Bize vaat ettiğin her şey var ve bize cemalini göster. Daha ne olabilir? Size bundan daha fazlasını vereyim mi? Ne olabilir ki ya Rabbi? De ki size rızamı verdim, sizden razı oldum. Size rızamı verdim ve sizden razı oldum. Bazen hafife aldığımız Allah razı olsun sözü var ya, işte bu dünyadaki bütün gayretimiz, çabamız o söz için. Ulaşabileceğimiz maksimum bir makam varsa o da Allah'ın rızasını almak. Allah'ın bizden razı olması. O da nereden geçiyoruz kardeşlerim? Kuru Müslümanlıktan geçmiyor. Kuru söylemlerden geçmiyor. Yarım yamalak ibadetlerden geçmiyor. İmanını kalbine, kalbinde yer edinmesi ve Allah'tan daha fazla kimseyi sevmemekten geçiyor. Resulünden daha fazla kimseyi sevmemekten geçiyor. Kimsenin sözünü Allah'ın ve Resulünün önüne geçirmemekten geçiyor. O söylediyse bitmiştir demekten geçiyor. Evet, İslam'da böyle ama sonuçta bizim de parti tüzüğümüz diyenler bu makama ulaşamayacak. Evet, İslam dini öyle diyor, şeriat diyor, evet tabii ki de doğru söylüyor. Kur'an'ımızda var bunlar. Fakat bugünün konjonktürü, demokratik ortam bunu kaldırmıyor. Biz bunu söyleyemeyiz. Biz bunu yapamayız diyenler makama ulaşamayacaklar. Karşısında kim var? Babası mı var? Onlardan birisi yıllar sonra iman ettikten sonra diyecek ki ey babacığım, Bedir günü seninle karşılaşmamak için, seninle vuruşmamak için, seninle savaşmamak için senden kaçtım sürekli. Seninle karşı karşıya gelmeyeyim ki seninle savaşmayayım. Çünkü babası iman safında, kendisi müşriklerin safında. Sırf seninle savaşmamak için hep senden kaçtım. Babası dedi ki vallahi ben seninle karşılaşsaydım seni öldürürdüm. Bu sözün sahibi kimdir? Ebu Bekir İbni Ebu Kuhafe, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Vallahi ben seninle karşılaşsaydım seni orada öldürürdüm dedi. Ve Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh, ümmetin emini, Bedir günü babasıyla karşı karşıya geldi. Babasını orada öldürdü ve bu ayetler de onun için nazil ediyorlar. Aşere-i Mübeşşere'den olan Ebu Ubeyde bin Cerrah, Şam'ın, Filistin'in fatihi Ebu Ubeyde bin Cerrah, Şam topraklarını İslam'a kazandıran, Kudüs'ün anahtarlarını Ömer bin Hattab radıyallahu anh'a teslim eden Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh o savaşta babasıyla kaç defa karşı karşıya geldi, ondan kaçındı fakat en sonunda orada babasını infaz etti. Bu ayetler de onun için nazil oldu. Kıymetli kardeşlerim, el-vela vel-bera akidesi diyoruz. Allah için sevmek ve Allah için uzak durmak, teberri etmek. Kim olursa olsun, ahirette, kabirde bize hiçbir faydası olmayacak kim varsa Allah için ondan uzak dur. Ve bize yarın ahiret gününde, kıyamet gününde faydası dokunacak kim varsa, kim fayda getirecekse onu da Allah için severiz, sevmeliyiz. Yani sevdiğimizi Allah için sevmeliyiz. Buğz ettiğimizden, uzak durduğumuzdan da Allah için uzak durmalıyız. Irkımıza sövdüğü için değil, şahsi bazı sorunlarımız olduğu için değil, bizi cehennem ateşine yaklaştırıyorsa onlardan teberri edeceğiz. Bugün teberri edilmesi gereken en büyük şey ise bugünün düzenidir kardeşlerim. Bugün her ümmetin bir fitnesi vardır. Bu ümmetin fitnesi de bugünkü beşeri ideolojilerdir. Onları ayakta tutan partilerdir. Ve onlara bilerek veya bilmeyerek su taşıyan, değirmenlerini döndüren insanlardır. Bugün teberri edilmesi gereken insanlar bunlardır ve onlara oy toplayan, dilleriyle insanların kalplerine onlara meyleden din alimleri olarak geçen belamlardır. İnsanlar bugün bilmedikleri zaman onlara soruyorlar ve insan, onlar insanları aldatıyorlar. İnsanların çoğunu onlar aldatıyor. Allah Azze ve Celle bilmiyorsanız bilene sorun dedi. Bilene sordu. Bilen de Dedi ki sen bunları desteklemezsin, sen ateştesin. Sen bunlara destek vermezsen bak bu gelmezse şu gelir diyerek insanların kalplerini bunlara karşı normalleştirdiler. Halbuki bugün bütün Müslümanların kalplerinin bunlara karşı nefret ile dolu olması lazım. Bunlardan teberri etmesi lazım. Böyle bütün güç onlarda olsa da böyle bugün konjektür öyle gerektirse de. Yarın öbür gün konjektür Deccal'ın ilah olduğuna iman etmeyi gerektirecek. Onu da mı yapacaksınız? Deccal yanında büyük güçlerle, mucizelerle geldiğinde bütün konjektür Deccal'dan yana işleyecek. Onun karşısına duranlar yine terörist olarak ilan edilecek. Yine Deccal'ın peşinden mi gideceksin? Konjektür imanınıza mal olmasın. Bugünün konjektürü cehennem yolunu çağır. Cehennem yollarını aç. Küfür nerede güçlü olmuşsa konjektür daima küfürden yana olmuş. Bunu unutmayın kardeşler. Yarın öbür gün Deccal zuhur ettiğinde konjektür Deccal'dan yana olacak. Tabir caizse tokmak Deccal'ın elinde olacak. Bugünkü Deccal'lerin elinde olduğu gibi. Küfrün elinde olduğu gibi. Tokmak kimdeyse istediği makamı çalıyor. Müslüman olduğunu söyleyenler de o makama göre onların istediği halayı çekiyorlar. Ama öyle değil ki. Yani bir duruşun olması gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, Bedir gazvesi bize öğretiyor ki bütün savaşlar, kavgalar, şunlar bunlar hepsi geç. Bütün savaşların özü iman ve küfrün kavgasıdır. Bakın bugün bazıları diyor ki işte dünya toplanmış, bütün dünya bizi alt etmek istiyor. Türk bir yere gelmesin diye, Türk büyümesin diye. Kürtler de tam tersini söylüyor. Diyor, bütün siyasetler Kürtler üzerine dönüyor. Bütün herkes toplanmış, Kürtler aman bir yere gelmesinler diye, Kürtler bir şey elde etmesinler diye bütün bu düzenler, planlar, savaşlar o yüzden yapılıyor. Vallahi kusura bakmayın. Yani o kadar önemli değilsiniz. İki taraf için de söylüyorum. Sen bir kaftan giyeceksin diye küfür bundan rahatsız olmaz. Sen bir hilal bıyık bırakacaksın diye küfür bundan da rahatsız olmaz. Senin hilal bıyığından, giydiğin renkli kaftanından, türbeninden rahatsız olmuyor. Her şeyi kendi aleyhinize zannediyorsunuz ama öyle değil. Bütün dava iman ve küfrün davası. Delilimiz nedir? Delilimiz şudur kardeşlerim. İnsanlık tarihine bakın. Kökü en eskiye dayanan dava hangisidir? Sağ sol kavgası mı? Türk-Kürt kavgası mı? Arap-Türk kavgası mı? Vahabi-Sofi çatışması mı? En eski kavga, kavga, dava, savaş, iman ve küfrün savaşı. İlk insandan son insana kadar sürecek olan dava bu davadır. Öyleyse biz Müslümanlar olarak desek ki bütün bu saldırılar, bütün bu güçleri, kuvvetleri ile Müslümanlara karşı olan saldırıları İslam içindir. Bu coğrafyaya gelmeleri petrol için, efendim söyleyeyim Kürt için, Türk için, Türk bir yere hakim olmasın, Kürt bir yere gitmesin diye, devlet olmasın diye değildir. İslam içindir desek yalancı çıkmayız. Çünkü küfrün tarih boyunca söylemleri, fikirleri hep aynı olmuştur. Peygamberler tarihine bakın. Peygamberler tarihine okumanızı muhakkak tavsiye ediyorum. Peygamberler tarihine açın bakın. Bütün peygamberlerle kavimler arasında geçen diyaloglara bakın. Hepsi aynı mantıkta, aynı fikirde cümleler söylemiştir. Neden? Neden küfrün söylemleri bu kadar benziyor? Aralarına binlerce yıl geçmiş olmasına rağmen. Hud Aleyhisselam'ın kavminin söylediği sözlere bakıyorsun.
Bugünün kafirlerinden farklı değil. Lut Aleyhisselam'ın kavminin kafirlerine bakıyorsun. Nuh Aleyhisselam'ın kavmine bakıyorsun. Diğer kavimlere bakıyorsun. Bugün kafirlerle aralarında hiçbir fark yok. Söylemler aynı. Neden? Çünkü beslendikleri kaynak aynı. Hocaları aynı. Hocalar kim? İblis. Kaynakları kim? İblis. O iblis cennetten kovulduğu gün Allah Azze ve Celle'den ne üzere ahit aldı? Senin kullarının dosdoğru yolları üzerine oturacağım. Onlara sağlarından, sollarından, yanlarına yaklaşıp onları sana karşı asileştireceğim. Böyle bir durumdayken kullanılan, var olan bütün savaşlar velev ki petrol için olsun görünürde, velev ki başka bir maden için olsun. Ama temelde saldırıları İslam içindir. Çünkü onların akıl hocası şeytandır. Şeytan da onları kullanarak İslam topraklarını işgal edip imanı buradan söküp atmak istiyor. Bütün davaları iman içindir. Şimdi böyle söylediğim zaman söylüyorlar ya siz de çok havalara girmeyin. Kimin umrundasınız? Öyle değil. Ne demek kimin umrundayız? Bütün savaşlar, kavgalar ne için veriliyor? Hepsi iman için veriliyor. Ama buna nükleerler, petroller vesaire elementler bahane ediliyor sadece. Bunu asla unutmayın kardeşler. Bütün kavgaların, savaşların özü iman ile küfrün savaşıdır. Nitekim Bedir'de bize bunu öğretiyor. Kıymetli kardeşlerim, Bedir gazvesine baktığımız zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tevekkülünü görüyoruz. Elinden bir insan olarak, beşer olarak elinden gelen bütün imkanları kullanıyor. Askerleriyle saf olması, savaş stratejisi gereği ordusunu konumlandırması, kuyuları arkasına alması vesaire. Ama bununla bitirmiyor. Her şeyi madde alemine indirgemiyor. En çok silah kimdeyse kazanan odur demiyor. En çok adam kimdeyse o kazanır demiyor. Kimin daha çok F otuz beşi varsa o kazanır demiyor. Bütün bu önlemleri aldıktan sonra ellerini açıp Allah Azze ve Celle'ye yalvarıyor. Ta ki ridası omuzundan düşünceye kadar. Bu da bize tevekkülün ne demek olduğunu öğretiyor. Allah için yola çıktı, ummadığı durumla karşılaştı, ashabıyla istişare etti, savaş kararı aldılar, savaş düzeni aldılar. Bütün önlemleri bir beşer olarak neyi gerektiriyorsa aldılar. Ondan sonra Rabbine için için yalvarmaya başladı. Bizler de işlerimizde bir beşer olarak elimizden ne geliyorsa onu yapmakla mükellefiz. Ama unutmamalıyız ki sonucu belirleyecek olan Allah Azze ve Celle olan yakarışımız. Kıymetli kardeşlerim, Bedir gazvesine baktığımız zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vefasını görüyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanların en vefalı olanıydı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de üç yıl kuşatıldığı zaman o boykotu kaldıran birkaç kişi vardı. Hakim bin Hizam ve Ebu Bahteri isimli bazı müşrikler vardı. Bunlar Bedir günü Bedir'e geldiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Ebu Bahteri ile karşılaşan olursa onu öldürmesin. Onu bıraksın dediler. Ona karışmasın. Çünkü o Mekke'de Şibe Ebi Talip'te kuşatıldığımız zaman boykotun kaldırılması için mücadele eden birisiydi. Boykot onun sebebiyle kaldırıldı. Sahabeden birisi savaşta onunla karşılaşıyor ve soruyor, sen Ebu Bahteri misin? En Her savaşçıyı da soruyor, Ebu Bahteri sen misin? Çünkü e, Ensar ve Muhacir tanımıyor. E, bir genç nesil, biri yaşlı nesil. E, diyor sen Ebu Bahteri misin? Adam diyor evet. Diyor tamam o zaman seninle savaşmayacak. Bu Ebu Bahteri'nin zoruna gidiyor. Beni kendine savaşmaya layık mı bulmadın? Hayır diyor. Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurduğu için seninle savaşmayacağım. O zaman arkadaşımla bırak diyor. Diyor hayır arkadaşımla savaşacağım diyor. Çünkü sadece seni bırakmamı söyledi. O zaman benimle savaşacaksın diyor ve Ensardan olan o gencin üzerine hücum edince o da e, kaçınılmaz olarak Ebu Bakteri'yi öldürmek durumunda kalıyor ve gelip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a durumu haber veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biz üzerimize düşeni yaptık dercesine sahabe efendimize hiçbir şey demiyor. Bir başka vefa örneği ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Bedir'den esirler alındığı zaman dedi ki Mutim bin Adi bugün sağ olsaydı ve şu natanların hepsini bana bağışla deseydi, isteseydi hepsini ona bağışlardım. Natan pis kokulu demek. Çünkü bunlar müşrik ve şirk necasettir. Şirk necisliktir. Bu pis kokuları, bu natanları bana bırakmasını isteseydi, yani benden bu müşrikleri bırakmamı isteseydi hepsini ona bağışlardım dedi. Mutim bin Adi kimdir kardeşlerim? Mutim bin Adi hatırlayın ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam davet için Taif'e gittiğinde Mekke'ye girmek için himayesine girdiği kişidir. Mutim bin Adi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı himaye etti. Oğullarıyla beraber, yeğenleriyle beraber kılıçlarını kuşandı, geldi. Resulullah Aleyhisselam'ı aldı, Kabe'ye tavaf ettirdi, namazını kıldırdı. Onu evine bıraktıktan sonra evlerine dönen kişidir. Bu olayın üzerinden en az beş altı yıl geçmiş olmasına rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Mutim bin Adi bugün sağ olsaydı ve bu leşleri bana bırak deseydi hepsini ona bırakırdım. Hiçbir şart, hiçbir fidye almaksızın ona bırakırdım. Bu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın vefa ahlakını bize gösteriyor. Bir müşriğe karşı da olsa, bir kafire karşı da olsa vefa göstermek zorundayız. Eğer birinin bizde bir iyiliği, hakkı geçmişse o vefayı yerine getirmemiz gerekiyor. Velev ki kafir veya müşrik olsun. Bu durum Müslümanlar için nasıl olur varın siz düşünün. Müslümanlara karşı vefamızın daha fazla olması gerekiyor. Kıymetli kardeşlerim, ashab-ı kiramın bu konudaki azmine baktığımız zaman da onların küfre karşı tavizsiz oluşlarına baktığımız zaman da gözümüzün önüne çok can alıcı tablolar geliyor. Mus'ab bin Ümeyr Bedir esirleri alındığı zaman kardeşi Ebu Aziz'in yanından geçti. Ebu Aziz müşriklerin safında ve Ensardan birisi onun ellerini bağlıyordu. Mus'ab bin Ümeyr dedi ki onun ellerini sıkı bağla, kaçmasın, annesi zengindir dedi. Ebu Aziz dedi ki kardeşin için bu sözleri söylüyorsun. Yani kardeşin için bu sözleri mi söylüyorsun? Mus'ab bin Ümeyr dedi ki benim kardeşim sen değilsin. Benim kardeşim şu an senin ellerini bağlayan kişi. Kardeşlik sadece İslam kardeşliğidir. Bizi birbirimize karşı değerli kılan, bizi birbirimizin yanında şirin kılan şey İslam kardeşliğidir. Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh'ın dediği gibi benim kardeşim sen değil, senin ellerini bağlayan kişidir. Seninle aynı anne babadan doğmuş olabiliriz. Fakat imanda Kim benim yanımdaysa, Allah yolunda cihatta kim benim yolumdaysa, Allah'ın yoluna davet etmeye kim benim yanımdaysa, onun karşısında olanların hepsi benim düşmanımdır. Benim yanımda olan ise kardeşimdir. Velev aynı anne babadan dünyaya gelmemiş olsak da. Ve bu iman tablolarından birisi de mübareze için öne çıkan üç müşriğin ölümünü izleyen bir sahabe efendimiz. Huzeyfe radıyallahu anh. Savaş başlamadan önce üç kişi ortaya çıktı. Utbe bin Rebiya, Şeybe bin Rebiya ve Velid bin Utbe. Utbe bin Rebiya Huzeyfe radıyallahu anh'ın babasıydı. Velid kardeşiydi, Şeybe de amcasıydı. Üçü de orada savaş başlamadan önce yapılan düelloda, mübarezede Huzeyfe radıyallahu anh'ın gözleri önünde öldü. Kıymetli kardeşlerim, bu normal bir insanın kaldırabileceği bir yük değildir. Normal bir insanın dayanabileceği bir yük de değil. Herhangi bir siyasi ideolojiye, beşeri ideolojiye gönül vermiş bir insanın ideolojisinin onu ne kadar ideolojisi onu ne kadar motive ederse etsin kaldırabileceği bir yük de değil. İdeolojiler de motive etmiyor mu? Komünizm, sosyalizm, demokrasi, değil mi? Onlar da kendince müntesiplerini motive ediyorlar. İşte komünizm gelecek, her şey refaha erecek, sosyalizm gelecek, şöyle olacak, demokrasi gelecek, böyle olacak. Bunlar da birilerini motive ediyorlar. Bunlar da fikir enjekte ediyorlar. Bunlar da bedel ödenmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama hiçbir ideoloji bu motivasyonu veremez kardeşlerim. Bunu ancak ve ancak Allah Azze ve Celle'ye iman etmek verir. Çünkü kalpleri sahibi Allah'tır. Kalpleri elinde bulunduran Allah Azze ve Celle'dir. Kalplere bu sekineti verebilecek de yalnızca O'dur. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Bedir'de müşriklerin burnunu yere sürttükten sonra, şirkin belini orada kırdıktan sonra yetmiş esir alarak Medine'ye döndü. Bu müşriklerin arasında, bu esirlerin arasında Kureyş'in önde gelenleri de vardı. Süheyl bin Amr, Ukbe bin Ebi Muayt, Nadir bin Haris, diğerleri. Ebu Süfyan'ın oğlu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları alıp Medine'ye gitmeden önce üç gün savaş meydanında sünneti olduğu üzere konaklıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir yerde bir zafer kazandıysa orada üç gün konaklar. Veya gitti düşman bulamadı, orada yine konaklardı ki hemen korku karşıdan anlaşılmasın diye. Bu düşmanın kalbine verilen bir korkudur. Orada söz sahibinin kim olduğunu gösterir. Mekkelilerden birisi savaştan kurtuldu ve Mekke'ye gitti. Kureyş ordusundan birisi Mekke'ye doğru yola çıktı. Oraya vardığında feryat figan ederek dedi ki Amr bin Hişam öldürüldü, Ebu'l Hakim yani Ebu Cehil. Utbe bin Rebi'a öldürüldü, Umeyye bin Halef öldürüldü, Şeybe bin Rebi'a öldürüldü, Velid bin Utbe öldürüldü. Saydı böyle. Ebu Bakr öldürüldü. Bunlar hep Kureyş'in önde gelen adamları. O esnada Kabe'nin orada oturan birisi var. Safvan bin Umeyye. O dedi ki bu herhalde kafayı yedi. Bu ne dediğini bilmiyor. Bu adama beni sorun dedi. Gelip işte falan öldürdü, filan öldürdü diye bağıran adamı göstererek dedi ki bu herhalde ne dediğini bilmiyor. Bu adama beni sorun dedi. Safvan bin Ümeyye ne yaptı dedi. Yani adamın e, Aklı yerinden değil mi onu test etmeye çalışıyor. Ona dediler ki sen ne diyorsun? Peki Safvan bin Ümeyye ne oldu? O da öldürüldü mü? Adam dedi ki hayır, Safvan bin Ümeyye şurada karşımda oturuyor dedi. Böyle deyince Kureyş feryat figan etmeye başladı. Anladı ki adam aklını yitirmemiş, doğruları söylüyor. Ve aynı haber için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye iki kişi gönderdi. Zeyd bin Harise'yi ve Abdullah bin Revaha'yı Müslümanlara müjde vermesi için gönderdiğinde münafıklar dedi ki bunlar ne dediğini bilmiyor. Çünkü e, Zeyd bin Harise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın devesiyle gitti. Münafıkların başı Abdullah bin Übey dedi ki bunlar ne dediğini bilmiyor. Kureyş bunların hepsini temizlemiş. Aha delili de Zeyd'in bindiği devedir. Muhammed öldürdü. O da onun devesiyle geldi. Kendince böyle bir kamuoyu oluşturdu. Ta ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam esirleri tutup Medine'ye getirinceye kadar böyle bir algı oluşturdular. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiği zaman bir zümre daha oluştu. O da münafıklar zümresi. Zaten var ama iman etmiyorlar. Apaçık müşriklerdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ezici bir zaferle Medine'ye döndüğünde oradaki münafıklar da Abdullah bin Übey Selül başta olmak üzere hepsi iman ettiler. İslam'a girdiklerini söyledi. Ama kalpleri küfür ile, İslam'a öfkeyle doluydu. Böylece münafıklar diye bir başlık açılmış oldu. وَاِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. Bu münafıklar öyle adamlar ki müminlerle karşılaştıkları zaman ne diyorlar? Âmennâ. Biz de iman ettik. وَاِذَا خَلَوْا اِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا اِنَّ مَعَكُمْ. Şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman, arkadaşlarıyla, o münafıklarla baş başa kaldıkları zaman derler ki biz de sizinle beraberiz. Ve innema nahnu mustehzi'un. Biz onlarla alay ediyoruz. Onlarla karşılaştığımız zaman tabii canım hacı, sofi, hoca, kardeş biz de sizin gibiyiz. İnşallah biz de sizin gibi Kur'an okuyacağız. Biz de namaz kılacağız diyerek, değil mi? Bugünün söylemleri tanıdık geliyor. Biz de iman ettik dediler. Kendileriyle baş başa kaldıklarında, şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında dedi ki biz onlarla alay ediyoruz. İnnemâ nahnu mustehzi'un. Biz onlarla alay ediyoruz. Allahu yestehzi'u bihim ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mahun. Halbuki Allah onlarla alay ediyor. Onlarla alay eden aslında Allah Azze ve Celle'dir. Onları şeytanın elinde oyuncak etmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye dönüş yolundayken Bedir esirlerine baktı ve onlardan iki ismi çağırdı. Ukbe bin Ebi Muayt buraya geldi dedi ve Asım bin Sabit radıyallahu anh'a dedi ki ey Asım bunun boynunu vur. Ukbe dedi ki öldürüyorsan hepsini öldür. Bırakıyorsan beni de bırak, ben de fidye vereyim. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu kabul etmedi. Onun boynunun vurulmasını emretti. Ve Nadir bin Haris öne çıktı dedi. Ali bin Ebi Talib'e de onun boynunun vurulmasını emretti. O da orada infaz edildi. Diğerleri infaz edilmedi. Fakat bu ikisi infaz edildi. Sebebi nedir? Bu ikisi Mekke döneminde İslam'a, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çok şerirdiler. Düşmanlıklarında çok ileri gidiyorlardı. Ukbe bin Ebi Muayt Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın boynuna basıp işkembe bırakan kişidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu orada infaz etti. Nadir bin Haris de İran topraklarına gidip oradaki Kisraların hikayelerini öğrenip gelip Mekke'de Muhammed'i dinlemeyin, gelin ben size daha güzel hikaye anlatırım. Bana niye peygamberlik verilmesin ki, o benden hangi konuda daha münasip ki diyen kişidir. Allah'ın ayetleri hakkında kâle esâtirul evvelin diyen kişiler. Bunlar öncekilerin masallarıdır. Gelin onun yanına gitmeyin, ben size daha güzel masallar, daha güzel hikayeler anlatırım diyen kişi. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu ikisinin infaz emrini veriyor. Kıymetli kardeşlerim, evet, İslam her kafir olana, her müşrik olana karşı öfkeyle, düşmanlıkla saldıran bir din değildir. Ama küffarı razı etmek için şekilden şekile giren adamların dini de değildir. Bedir esirlerine yapılan muameleye baktığımızda, o merhametli tavırlara baktığımızda, evet gerçekten insanların hidayeti için uğraşıyorlar. Ama böyle aşırı düşmanlıklara karşı da olsun deyip, belki deyip işi ertelemiyorlar. Bugünün insanların en büyük hastalığıdır. Açıktan küfür işlemesine rağmen diyor ne biliyorsun, belki iman etmiştir. Abbas bin Abdülmuttalip herkesten fidye istendiğinde o dedi ki, ondan da fidye istendi. O da Bedir esirleri arasındaymış. Dedi ki ben Müslümanım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki biz İslam zahire göre hükmeder. Sen Müslümansan bunu Allah Azze ve Celle bilir. Fakat sen Kureyş'in savaşçıları arasında buraya geldin ve esir düştün. Fidye vermek zorundasın. Abbas dedi ki hiç param yok ki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi Ümmü Fazl'a, yani eşine al bu yirmi ukiyeyi sakla. Benim başıma bir şey gelirse bunları kullanırsın dediğin paraların nerede? Abbas dedi ki eşhedü en la ilahe illallah. Şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Ve e, onu verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları ver. Umulur ki Allah Azze ve Celle ona senden daha hayırlısını verir. Bunun üzerine ayet-i kerime indi. Evet, e, Allah Azze ve Celle'nin onun yerini kat kat dolduracağına dair ayet-i kerime nazil oldu. Ve Abbas diyor ki ileride o malın yerine çok daha fazlası geldi. Çünkü orada iman etmişti fakat zorla oraya getirildiği için e, fidye vermek zorunda kaldı. Allah Azze ve Celle Bedir ashabından razı olsun. Bizler de onların yoluna ihsan ile tabi olan kullarından eylesin. Sabırla dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.